Şimdi isterseniz hocam e, konumuza geçelim. Bugün tövbe konusunu işleyeceğiz ve ilk sorumuz Allah'ın affetmeyeceği günahlar hangileridir? Hangi günahlar hocam Allah katında affedilmez? Sizi böyle alalım hocam. Kendinizi iyi hissediyorsanız yormayacaksak sizi.
Yok, elhamdülillah.
Tamam hocam, buyurun.
Allah'ın affetmeyeceği günahlar, e, birincisi şirktir. Biz sürekli ne diyoruz kelime-i şehadette? Eşhedü en la ilahe illallah ve eşhedü enne Muhammeden abduhu resulü. Yani Allah'tan başka ilah olmadığına şehadet ederim. Muhammed Aleyhisselam'ın Allah'ın kulu ve elçisi olduğuna şehadet ederim. Allah'tan başka ilah vardır dersen işte Allah onu affetmez. Allah'tan başka la ilahe illallah. Ancak Allah var. Allah'tan başka ilah yoktur. Kulun hakkını kul helal etmedikçe Allah affetmiyor. Birinin hakkını yediniz. Siz Allah nasıl olsa affeder derseniz Allah o kula soruyor. Mahşer günü bekletiyor. Bununla helalleş, ondan sonra gir. Kulun hakkını kul affetmedikçe Allah affetmez. Bunun dışında Allah'ın affetmeyeceği günah yok. Estağfirullah. Kul ya ibadiyellezine esrafu ala enfusihim la taknatu min rahmetillah innallaha yağfiru zunube cemi'a innehu huvel gafurur rahim. Ey günah işleyen, haddi aşan kullarım! Allah'tan ümidinizi kesmeyin. Şüphesiz Allah tüm günahları affeder. Çünkü o çok bağışlayan, çok affedendir. Allah kulunun tövbesine, pişman olmasına ne kadar sevinirmiş? Peygamberimiz şöyle anlatıyor. Bir kul yolculuğa çıktı. Bir insan. Yolculukta atının eğerinde, üzerinde yiyeceği var, suyu var, içeceği var, kıyafetleri var. Uzun bir yola gidiyor. Yolda bir ara mola verdi. Mola verdiğinde de atını tutup bir yere bağladı. Kendisi de yorgunluktan oracıkta uyuyuverdi. Bir de uyandı ki ne at var, ne yiyecek var, ne su var. Hepsi gitmiş. Atı kaçmış. O dağa koştu, bu tepeye koştu, aradı, aradı, aradı. Bitap, bitkin bir şekilde, perişan bir şekilde eski yerine döndü, ölümü bekliyor. Ne su var, suyunu içemedi, yemeğini yemedi, giysileri gitti, her şey gitti. Issız bir yolda bekliyor ölümü derken yorgunluktan tekrar uyuyakaldı. Biraz sonra uyanınca bir de baktı ki at gelmiş başında kişniyor.
Bu kişi ne kadar sevinir? Allah kulunun tövbesine bundan daha çok sevinir. Cenab-ı Hak seviniyor kulu tövbe edince. Benim kulum tövbe etti diyor. Eğer siz günah işlemeyecek olsaydınız Allah sizi öldürürdü, hepiniz yok olurdunuz. Yerinize günah işleyecek kullar yaratırdı. Demek ki günahkar olmak, günah işlemek bizim fıtratımızda var. İlk peygamber günah işledi. Ama günah işleme, işledikten sonra pişman olmak esas olan o. Beyazıt Bistami Hazretleri bir yoldan geçerken bakmış ki burası tımarhane yazmışlar. Tımarhaneye şöyle bir göz gezdirmiş. Orada bir hizmetçi bir şeyler yapıyor. Demiş ki selamun aleyküm, aleyküm selam, ne yapıyorsun? Delilere ilaç yapıyorum demiş hizmetçi.
Evet.
O da demiş ki bana da bir ilaç yapar mısın? Senin neyin var demiş. Aklın yerinde. Benim günahım çok demiş. Ben günaha ilaç yapamam ki, ben delilere ilaç yapıyorum demiş. Oradan delinin biri duymuş. Dede dede gel demiş, ben sana ilaç yapayım demiş. Geleyim evladım demiş. Gitmiş delinin yanına. Demiş ki dede her gün tövbe tohumuyla istiğfar yaprağını karıştıracaksın. Kalp havanında onu kelime-i tevhidle döveceksin. Ve ısrarla, insafla beraber her gün yüzlerce şükürle karıştıracaksın. Ve her gün yüz defa estağfurullah diyerek onu içeceksin. Allah razı olsun senden demiş. Günahımın ilacını buldun.
Evet. Evet.
Günahın ilacı nedir? Ettaibu mine zembi kemen la zembele. Tevbe eden günahından sanki o günahı işlememiş gibidir. O zaman biz tövbe edeceğiz. Tövbe günahları affeder. Ama bu tövbe nasıl olmalı? Allah diyor ki ve tubu ilallahi tevbeten nasuha. Allah'a nasuh tövbesiyle tövbe edin. Nasuh tövbesi nedir demişler? Nasuh tövbesi bir daha o tövbeye dönmemek üzere tövbe etmek. Ya Rabbi, bir nefes dahi, bir göz açıp kapayıncaya kadar dahi olsa ben bir daha o güne, günaha dönmeyeceğim. Beni affet.
Hocam hemen araya girmek istiyorum. Böyle bir tövbe yaptık. Bir daha yapmamaya söz verdik ama şeytana uyduk. Günahı tekrar ettik. Nedir durumumuz hocam? Ne yapacağız bu durumda?
Baza baza herançe esti baza, ger kafir gebru peresti baza, in dergehi ma derkehi nevmidinist, E, tövbeni diyor yüz defada bozsan yine gel. Çünkü burası ümitsizlik kapısı değil.
Evet.
Burası tövbe kapısıdır. Allah-u Teala tövbemizi bozsak da yine gidecek kapı neresi?
Yine Rabbimin kapısı, evet.
Oraya gideceğiz. Yine estağfurullah diyeceğiz. Estağfurullah demek tövbe yerine geçer mi? Estağfurullah demek Allah'ım beni bağışlama demektir. Bağışla demektir. Estağfirullah. Rabbim senden bağışlanmamı diliyorum. Bu da tövbedir. Tövbe ediyorum ya Rabbi demek de tövbedir. Bir de seyyidül istiğfar, bir de tövbe duası var. Bugün onu yapalım inşallah.
İnşallah yapacağız hocam.
Büyük tövbe duamız var ya, her zaman Ramazan'da yapıyorduk.
Evet, evet. Buyurun hocam.
Burada da diyor ki dine, imana, haşa, Allah'a küfredenlerin tövbesi kabul olur. Şimdi bir insan dine, imana, Allah'a inkar etmek için inanmadığından küfrediyor, zaten kafirdir. Kafirin yeniden Müslüman olması lazım. Yok cahilliğinden ağzını pisliğe alıştırmış, ağzından çıkmış. Bundan da tövbe edecek. Bundan da tövbe edecek. Tövbede, kü- küfürde daha doğrusu ısrar etmediği için tövbesi kabul olur. Küfürde ısrar etmeyecek, dönecek, hemen bin pişman olacak ve Allah'a af dileyecek.
Evet.
O zaman tövbesi kabul olur deniyor.
Kabul olur diyorsunuz hocam. Diğer arkadaşlar, diğer maddeleri de verelim. Evet. Onu biraz sonra yapacağız.
Bu nasıl tövbesini yapacağız zaten.
Evet.
Son nefesteki tövbe kabul müdür? Son nefesteki tövbe kabul müdür? Bu şöyle demiş birisi arkadaşına, demiş ki ya sen bu günah bataklığından ne zaman vazgeçeceksin? O da demiş ki ya ölüm anında tövbe ederim, kurtulurum.
Bu kadar kolay ve değil.
Öyle, öyle demiş. Demiş ki sen ne iş yapıyorsun? Ben terziyim demiş. Ben terziyim. Peki sen ölüm anında senin önüne bir elbise getirseler düzgün dikebilir misin? Elin titremeden dikemem demiş. E, ölüm anında tövbe edeceğini nereden garanti ediyorsun?
Ya evet.
Yani dikişini bile elli senedir yaptığın işi bile doğru yapamazsın. O zaman hiç yapmadığın bir işi ölüm anında nasıl yapacaksın? Su testisi su yolunda kırılır. Ertelemek şeytandandır. Şeytan der ki yarın yaparsın. Namaza bir dahaki ay başlarsın. Oruca bir dahaki Ramazan başlarsın. Ana babayla küssün bir dahaki bayram barışırsın. Bu bayram geçsin. Şeytan böyle aldatır. İbrahim abi güldü bu arada. Niye güldüyse bilmiyorum tabii. Kimlerin tövbesi kabul olmaz? Tövbesini bozan kişi günah işlememiş olur mu? Evet. Tövbesi İbrahim abi niye güldün
Hocam şunun için güldüm.
Şöyle yakın tutalım İbrahim.
Bir anayla babayla başka zaman barışır der ki bir dakika şeye barışır diye.
bayrama?
O barışanlar için güldüm yani. Barışmayanlar için yani.
A- ana baba hayatta mı?
Var mı sizin de var mı böyle küs olduğunuz?
E, mutlaka oluyor. Herkesin oluyor. Olmayan yok yani.
Ee, evet. Şöyle biraz
Ama ben annemle babamla küs olmadım hiç.
maaş.
Hiç olmadı değil mi?
Hiç olmadım.
Yaşıyorlar mı?
Yok.
Allah rahmet eylesin.
Allah rahmet eylesin.
Mekanları cennet olsun.
Hiç, hiç küs olmadık.
Bak, eğer küs gitseydin şimdi nasıl telafi edecektin? Aranız açık olsaydı, kavgalı olsaydınız.
Valla benim hiç öyle bir şey olmadı hoca efendim.
Öldü, öldü gittiler. Nasıl barışacak? Ya işte geride pişman olacağımız sayfa bırakmayacağız.
Hiç olmadı. Ben seviyordum kendilerini. Öylese kadar da baktım elinden geldiği kadar.
Allah razı olsun. Ne güzel.
Ne güzel. Allah razı olsun. Onlara da Allah'tan rahmet diliyoruz.
Tövbesini, tövbesini bozan kişi günah işlememiş, işlemiş olur mu?
Evet.
Tövbesini bozan kişi günah işlemiş olur mu? Bu da günahtır. Şeytan şöyle de aldatır bazen. Şeytan der ki, ya duydun ya Kur'an'da ayetler varmış, hocalar da anlatıyor. Tövbe edince günah işlememiş gibi oluyormuşsun. Gene yaparsın, bir daha tövbe edersin. Yaparsın, bir daha tövbe edersin. Kur'an'da diyor ki şeytan sizi böyle aldatmasın. Çünkü Hazreti Ömer zamanında biri hırsızlık yapınca yakalanmış. Hazreti Ömer de demiş ki getirin bunu, hemen cezasını vereceğim. Ya Ömer demiş, hırsız. İnsaf demiş, sen adil bir insansın. Ben bir defacık yeltendim bu hırsızlığa, yakalandım. Ne olur bana ceza verme demiş, affet. Hazreti Ömer demiş ki Allah'a iftira etme. Senin Allah bilir kaçıncı hırsızlığın bu, yoksa Allah hemen yakalatmazdı seni. <laughs>
Evet.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.